Servetine servet katmaya devam ediyor. Çiftçi tarım yapamazken, hayvancı hayvanına yem alamazken, sanayici elektrik faturasını ödeyemezken, esnaf satış yapamazken, işçi evine ekmek götüremezken, saraylarda saltanat sürenler şatafatla hayatlarına devam ediyorlar. Vatandaş kan ağlıyor diyoruz, birisi bile dönüp bakmıyor. Okul masrafları ağır, ağır geliyor. Nerede eğitimde fırsat eşitliği diyoruz, kulaklarını tıkıyorlar. Yaz mevsimi bolluk mevsimiydi. Eskiden çeşit çeşit meyve, sebze şenlendirirdi mutfakları. Şimdi çiftçi üretemiyor, pazarcı satamıyor, vatandaş alamıyor. Sayın Milletvekili Ali Özkaya, Afyonkarahisar'da tarım ve hayvancılık gün geçtikçe gelişmeye devam ediyor diye masal okuyor. Her gün bir sonraki günün kaygısı kaplıyor. Eskiden 3 ay öncesini düşünür, kaygılanırdık. Şimdi ise yarın bile korkutuyor insanı. Son olarak çiğ süt üreticilerinin mağduriyetiyle sonuçlanan bir adım atıldı. Zaten çok zor şartlar altında üretim yapan vatandaşlar her şeyin fiyatı yükselirken çiğ süt fiyatının sabit bırakılması ve süt tozu ihracatına getirilen kısıtlama ile süt üreticilerine darbe vuruldu. Her şeye rağmen üretmeye çalışan vatandaşlarımızın elinden tutacaklarına darbe üstüne darbe vuruyorlar. Üreten bir toplumken tüketen bir toplum haline geldik. Eğitimde fırsat eşitliği diyoruz ya, okullarda da kalite gitgide düşüyor. Yıkılan okulların yerine yenileri yapılmadığı için sınıf mevcutları her yıl biraz daha artıyor. Plansız, programsız yürütülen projelerle geleceğimizin teminatı çocuklarımız, gençlerimiz mağdur ediliyor. Öğrenciler tıklım tıklım dolu sınıflarda eğitim görüyor. Uzatmak bu kadar mı zor? Ev kiraları da aynı şekilde. Yurt ücretleri de çocuklarımızı bu kaygılarının gölgesinde büyürken gençlerimiz ekonomik sıkıntının gölgesinde kendi kendine yetmeye çalışırken ülkeden umudunu kesmiş yeni nesiller yetişiyor. Gençlerimiz daha lise yıllarında <clears throat> yurt dışı hayalleri kuruyor. Ne acıdır ki Türkiye'de mühendis olmaktansa yurt dışında garson olurum diye düşünüyorlar. Ülkemizin geleceğinin teminatı gençlerimizi kazanmak için ne yapıyoruz?
Yani yeni başlayan eğitim öğretim döneminde 105.772 öğrencimiz okuluna kayıt yaptırmadı. Yani mevcut iktidar 105.772 evladımızın eğitim hakkına yeterli yurt ve burs imkanı sağlamadığı için engel oldu. Öğrencilerimiz barınma maddi yetersizlikten dolayı okuyamıyor. Çekilmesine engel bir durum. 26 aylık bir il başkanıyım. Bunu yaşamadım, görmedim. Ancak bu Şuhut ilçemizle ilgili bir özel durum. Bu 18 ilçemizde de var bu. Diğer ilçelerimizde de var. Bazı kaymakamlar, bazı belediye başkanları, muhalefet partilerin ilçe başkanlarını özellikle protokol şeylerinde, yerlerinde keserek, onları ayrıştırarak bir fotoğraf çekiyorlar. Bunu dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bakın lütfen belediyelerin, özellikle mesela Şuhut Belediyesi adı üzerinde geçtiği için Şuhut Belediyesi'nin sosyal medyasında da var. Resmi bayram programları var. Resmi işte anma programları var. Katıldığımız, bizim de protokol, ilçe protokolü ve il protokolü olarak katıldığımız programlar var. Oradaki ilçe başkanımızın diğer partilerin ilçe başkanlarından aynı şekilde AK Parti ve MHP ilçe başkanları ayrılıyor. Diğerlerinin fotoğrafları o kareye alınmıyor. Bu çok büyük bir ayıptır.